Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz ne yapıyoruz Yiğit Talha?
Ee, Nutella squishy'si.
Evet arkadaşlar, Nutella squishy yapıyoruz. Biliyorsunuzdur squishy'leri de, değil mi oğlum? Bugün
Arkadaşlar biz bunu video çekmeden yapmıştık.
evet, biz squishy yapmıştık arkadaşlar. Tabii Yiğit Talha rengarenk boyadı bu squishy'yi.
Bu rengarenk değildi.
Yüzüne bant yapıştırmadık ama yüzüne de bant yapıştırmamız gerekiyor, değil mi Yiğit Talha?
Hı hı.
Evet. Şimdi yaparken görürsünüz arkadaşlar.
Böyle.
Yapacağız Yiğit'le birlikte. Yüzüne bant yapıştıracağız. İçine poşet ya da silikon, elyaf öyle şeyler konuluyor ama biz poşet koyuyoruz tabii arkadaşlar. Elimizde şu an poşet olduğu için poşet koyuyoruz.
Hı hı. Bunlar da bunlar da bantla kullanmış.
Evet, bant yapıştıracağız yüzüne ve içine de poşet koyacağız arkadaşlar. Şimdi ben çizmiştim.
Şey
Bakayım bir Yiğit Talha, elini bir çek. Elini bir çeker misin? Çizdim arkadaşlar. Yiğit Talha şimdi önce kenarının çizgilerini de git anneciğim.
Hı hı.
Kenar çizgilerini gidiyor. Tabii kapağın çizgilerini yapıyor Yiğit Talha. Şimdi tekrardan buna da çizeceğiz arkadaşlar aynısından ve boyayacağız. Boyarken görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Boyalarımız da burada arkadaşlar. Jel boyamız, keçeli boyamız, sulu boyamız, kuru boyamız da bu kalemliğimizin içinde.
Tabii ki de biz sulu boya kullanmayacağız.
Evet, sulu boya kullanmayacağız arkadaşlar.
Çünkü sulu boya taşırıyor ve de güzel yapmıyor.
Evet, o yüzden jel boya ve keçeli boya ile yapacağız değil mi Yiğit Talha?
Hı hı.
Hadi görüşürüz arkadaşlar, bekleyin. Arkadaşlar şimdi Yiğit Talha'nın kenar çizgilerini ben yaptım. Yiğit Talha yapıyordu, düzgün yapamadı değil mi Talha? Ve şimdi Yiğit Talha boyayacak ve aynısından bir tane daha çizdik.
Hı hı. Çizgisini sen yapacaksın.
Evet, çizgilerini ben yapıyorum. Boyamasını Yiğit Talha yapacak. Ve boyayacağız bakalım arkadaşlar. Şimdi bunu
Arkadaşlar bakar mısınız? Baksana jel boyamın ayıcıklı kapakları var. Çok tatlı.
bakayım bir ayıcıklı mı? Evet, kapağı aynı ayıcığa benziyor jel boyanın arkadaşlar. Yeni almıştık jel boyasını Yiğit Talha.
Bir de bir de arkadaşlar beyaz varmış. Benim benim keçeli de beyaz yok. Bir de bir de bir de eflatun moru yok. Bir de bir de eflatun mavisi yok.
Evet, şimdi arkadaşlar bunun da çizgisine gideyim ben. Sonra boyamaya geçeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar şimdi ikisini de yaptım ben ve boyamaya geçtik. Ve size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar.
Ne?
Yiğit Talha gel bir sivitini ters giymiş. Dön bir arkanı. Çok komik olmuş <laughs> arkadaşlar. Cepleri de arkaya gelmiş. Dur bir Yiğit Talha, oraya bir boya koyayım da almaya çalış. Bakalım alabilecek misin? Dön bakalım. Çek ellerini. Bakalım koyalım arkadaşlar. Al bakalım boyalarını. <laughs> Ay çok komik olmuşsun Yiğit Talha. <laughs> Şimdi Yiğit Talha boyamaya geçti arkadaşlar. Dilini mi boyuyorsun?
Hı hı.
Ben de boyayayım. O zaman ben neyle boyayayım? Ben
Sen keçeliyle.
ben keçeli kalemle mi boyayayım?
Hı hı. Benim işim bitti.
Ben de bununla boyayayım arkadaşlar. Şimdi hem boyayıp hem çekeceğim için zorlanabilirim arkadaşlar. Bakalım. Benim Nutella'm nasıl olacak?
Arkadaşlar tabii ki Elif İkra'yı uyuttuk. Çünkü yeni görünce çıldırdı.
Evet, boyaları görünce almak istiyor arkadaşlar. Biz de o yüzden Elif İkra uyuyunca çekiyoruz, değil mi oğlum?
Hı hı.
Evet. Şimdi hem, hem boya yapıyorum hem çekiyorum arkadaşlar. O yüzden zor oluyor tabii ki, olabildiği kadar. Sen geçtin mi boyamaya?
Hı hı.
Hmm, güzel boyuyorsun. Bakalım ben de boyayacağım. Arkadaşlar şimdi biz boyadık. Yiğit Talha <laughs> böyle karıştırdı. Her şeyden karıştırdı. Annesi de böyle boyadı. Seninkini de yanına tut bakalım Yiğit Talha. Böyle boyadık arkadaşlar. Şimdi ben keseceğim. Tabii Yiğit Talha'nın makas kullanmasını istemiyorum. Okulda kullanıyor ama burada makas kullanmasını istemiyorum. Keseceğim. Sonra da yapıştıracağız bantla. Değil mi Yiğit Talha?
Hı hı.
Bakalım nasıl olacak.
Arkadaşlar tabii ki de yaptık biz.
Evet.
Annem boyadı. Şimdi de
Yiğit Talha videosunu çekiyor arkadaşlar. Ben de bantını yapıştırıyorum. Değil mi Yiğit Talha?
evet.
Bekle bakalım.
Arkadaşlar tabii ki annem bantlıyor.
Evet, Yiğit Talha da çekiyor videomuzu arkadaşlar. Şimdi böyle böyle bantı böyle böyle yapıştıracağız arkadaşlar.
Evet.
Değil mi Yiğit Talha?
Evet.
Sonra bantımızı çekeceğiz. Düzgün çekebiliyor musun acaba?
Evet. Bak.
Aa evet, çok güzel çekiyorsun. Şu an annesi yapıyor Yiğit Talha'na. Masaya yapıştı ya. <laughs> Bantları yapıştırmış Yiğit Talha'nın annesi ya.
<laughs>
<laughs> Kaldırdım.
Çok zor.
Böyle oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar tabii ki ben yeşil boyadım.
Evet.
Kağıdını annem de beyaz yaptı.
Evet arkadaşlar. Şimdi keseceğiz arkadaşlar bu yandaki fazla bantları. Yiğit Talha'nın çekebildiği kadar tabii ki de.
Hı hı.
Bunları keselim. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi biz bunu bantla yapıştırdık arkadaşlar. Kenarlarını tamamen kestik bantın.
Evet. Evet.
Ama diğerinin arkadaşlar böyle yanlarında fazlalık bıraktık. Çünkü yapıştıracağız. Yapıştırmamız gerekiyor.
Böyle arkadaşlar birbirine yapıştırıyoruz. Ve kenardan bantlarını yapıştıracağız. Değil mi Yiğit Talha?
Hı hı.
Böyle arkadaşlar. Böyle böyle yapıştıracağız hepsini. Biz yapıştıralım. Tekrar görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Arkadaşlar annem tabii ki yaptı, bantladı.
Evet arkadaşlar. Şimdi bantladık. Ver bakalım ben bir göstereyim arkadaşlara. Sen tut. Arkadaşlar şimdi böyle böyle yaptık. Bantladık. İki tarafı da böyle. Ağız kısmının bantını kapatmadık. Böyle içine poşetler dolduracağız. Tabii dediğim gibi siz silikon, elyaf onları da doldurabilirsiniz arkadaşlar. Ama biz poşet doldurmak istedik. Elimizde poşet vardı.
Hı hı, pamukumuz yoktu.
Hadi bakalım dolduralım Yiğit Talha. Masadan inebilirsin anneciğim. Masadan inerek. Dikkatlice doldurabilirsin anneciğim.
Nasıl yapacağım?
Yırtmadan. Koyamadın mı?
Anne bu poşeti yapamam. Baksana ağzı çok küçük.
<laughs> Tamam ben yapayım arkadaşlar. Şimdi ben için doldurayım bunu. Arkadaşlar bizim squish'imiz bitti.
Evet.
Ağzını da bantladık arkadaşlar. Ve çok güzel.
Arkadaşlar bakar mısınız? Bunun bunun Arkadaşlar bunun bunun bir sesini duyar mısınız?
Geriye gitti ama hiç görmüyorlar ki.
Hiç ses gelmiyor.
Evet çünkü bunun dışında bant yok arkadaşlar. O yüzden ses gelmiyor. Bakalım bunda var mı?
Bir bir boyunu ölçelim mi?
Evet çok güzel oldu değil mi annem?
Bir boyunu ölçelim mi?
Biz çok beğendik arkadaşlar ve yaparken de çok eğlendik.
En büyükü.
Evet küçük. Biz yaparken de çok eğlendik arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Çok güzel bir aktivite bizim için değil mi oğlum?
Evet.
Daha sonra yine güzel squishy'ler yapabiliriz.
Son başka arkadaşlar başka bir şey de yapabiliriz. Mesela bulutlu rüzgar yapacağız biz de.
Bulutlu squishy.
Yok rüzgar, rüzgarlık.
Ha, rüzgarlık.
Hı hı.
Ha, tamam yelpaze.
Çarpı, yelpaze yapacağız.
Evet çok güzel oldu squishy'miz arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz evde. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Sizi seviyoruz.
Görüşürüz. Bay bay.
Aa seni kuzenin Mert de izliyor Yiğit Talha. Söyle Mert, sen de annenle yapabilirsin de Yasemin teyzemle de.
Mert sen de yapabilirsin Yasemin teyzemle yapabilirsin.
Seni seviyorum Mert de görüşürüz de.
Seni seviyorum Mert. Bak bundan da yapabilirsin, bundan da yapabilirsin.
Evet Mert sen de yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar siz de yapabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Mert videolarımı çok izle.
Tamam. <laughs>
Sonra da yelpaze yapacağız.
Tamam görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.